Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öyleyse videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce eğer hala ama hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel, başarılı, sevilen oyuncusu olan Fulya Zenginer ve oğlundan yeni kareler geldi. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Öyleyse kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.